Ben de yavruların ümitle seni bekliyoruz, sevgilin. Otuz yıla mahkum oldu. Eski bir kan davası yüzünden iki kişiyi öldüren Sedat Ersoy otuz yıla mahkum oldu. Neden söylemedin? Neden sakladın babam olduğunu? Niçin aldattın beni? Neden söylemedin? Neden? Neden? Ah! Baba! Baba! Babam benim! Canım babam benim! Sevgili babam!
Yavrum! Yavrum benim! Yavrum!
Oh! Baba! Baba!
Ağlama yavrum!
Ama aldattın beni!
Yeter artık!
Neden söylemedin?
Öyle lazımdı kızım.
Seni ne kadar sevdiğimi anlamadın mı?
Anladım yavrum, anladım.
Oh baba! Ne olur sıkı sıkı sarıl bana! Sıcaklığını, kokunu duymak istiyorum. Öylesine hasretim ki sana bilemezsin baba! Durmadan baba demek istiyorum sana! Yüz defa, bin defa baba demek istiyorum! Meğer ne güzel şeymiş bir babanın boynuna sarılmak! Meğer ne güzel şeymiş babam diyebilmek! <laughs>
Ben de yıllardır sizin hasretinizi çekiyorum. Hiç eksilmedi sevginiz içimden. O acı, o karanlık günlerimin bütün ümidi, bütün tesellisi sizdiniz.
Siz olmasaydınız yaşayamazdım, kahrolurdum.
Ne kadar tatlısın baba! Hayallerimdeki kadar güzelsin. Hiç, hiç inanmamıştım öldüğüne. Günün birinde çıkıp gelecek diyordum. Benim de herkes gibi babam olacak diyordum. Haklıymışım meğer, haklıymışım baba. Artık hiç ayrılmayalım.
Ayşem, kızım.
Hiç ayrılmayalım baba.
Yavrum.
Yıllar süren hasretimizi, acımızı unutmak için hiç ayrılmayalım.
Bak yavrum, beni dinle. Sen çocuk değilsin artık. Koskocaman bir kızsın. Onun için seninle açık açık konuşabilirim. Bütün sevgimize rağmen beraber olmamıza imkan yok. Ayrılmamız şart.
Neden?
Sevgiden başka hiçbir şey veremem size artık. Cemiyetin nazarında lekeli bir adamım ben. Bir katilim.
Ama babamsın benim. Ne olursan ol babamsın.
Oh, bu hakkı kaybettim ben. Babanız olmak gururunu içimde taşımak mecburiyetindeyim. Ölürüm de size bir katilin çocukları demelerini istemem. Sadece bir kere yüzünüzü görmek için geldim buraya. Hemen gideceğim yavrum.
Hayır, bırakmam seni. Ölürüm de ayrılmam senden.
Böyle konuşma. Yardım et bana. Kararım kat'i, hiçbir şey kararımdan döndüremez beni.
Baba, ne olur gitme.
Ayşe, eğer beni anlamaya çalışırsan, üzmezsen söz veriyorum ara sıra geleceğim. İki arkadaş gibi buluşur dertleşiriz seninle. Yalnız bu sır ikimizin arasında kalsın Ayşe.
Beni de götür. Beraber olalım.
Benim en büyük mutluluğum hepinizin bir arada olması. Onun için burada annenle, kardeşinle beraber kalmanı istiyorum. Bir yere yerleşince adresimi yollarım sana, mektuplaşırız.
Baba, ne olur!
Hadi üzme beni. Kadere razı ol.
Ne zaman, ne zaman ayrılacaksın buradan?
Biz vedalaşalım, ne zaman olduğunu bilmiyorum.
Böylesine bir veda çok acı baba.
Evet yavrum, biliyorum. En iyisi her günkü gibi ayrılmak.
Evet, en iyisi bu. Osman abiye söyleyin lütfen. Bir daha asla şarkı söylemeyeceğim, asla!
Biraz gelebilir miyim Ayşe abla? Beni rahat bırak Ömer. Ama çok mühim haberlerim var. Dedikodu dinleyecek halim yok, lütfen. Ömer! Ay! Canım dinle bir dakika. Hoşuna gitmezse kovarsın. Ama sana duyduklarımı anlatmazsam kurtlanırım, kudururum vallahi. Sonra bu asık surat sana hiç yakışmıyor. Bir şeye üzüldüm. Sen bana bakma, anlat. Hevesim kaçtı, öyleyse git. Ama kucağın rahat geldi. Sıktın ama Ömer! Peki peki, anlatacağım. Annen o sarı çıyana söz verdi. Ne sözü? İki üç güne kadar kati kararımı vereceğim dedi. Evlenmek için tabii. Başka? Sonra senin nüfus kağıdını istedi. Benim mi? Tabii. Bir hafta zarfında kaydedilmesi lazım dedi. Ee, seni Ankara'ya... Ay! Aa, Aa, ne oldu? Kaydolmak o kadar kötü bir şey mi? Ankara'ya gidecek misin? Hayır. Babamla beraber gideceğim. Babanla mı gideceksin? Evet, şimdi. Hey, hey dur! Gel buraya, buraya gel! Sakın kimseye bir şey söyleme, sonra yüzüne bakmam senin. Söyler miyim hiç? Söylemezsen, köpeğimi sana veririm, senin olur. Söz mü? Söz!
Hadi bakalım, bugünlük tamam.
Bize gelsene, annem evde yok. Ne istersen ikram ederim sana.
İşim var, başka zaman.
Ne o, korkuyor musun yoksa?
Kimden korkacakmışım?
Ne bileyim ben?
Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Yürü bakalım.
Ne o, korkudan soluğun mu kesildi yoksa?
Ne olur uyma ona.
Dur bakalım süt kuzusu! Tüymek yok öyle! Biraz sohbet edelim seninle.
Ne istiyorsun?
Bir daha bu yavruyla görmeyeyim seni demiştim.
Sana ne? Sen ne karışıyorsun? Keyfim kiminle isterse onunla dolaşırım.
Keyfine başlarım şimdi! Bırak kızı!
Bana bak, aklını başına topla. Zorla güzellik olmaz. Başına bela arıyorsan git başkalarıyla uğraş. Benden sana hayır yok. Yürü Murat, onunla çekişmeye değmez.
Niye burada duruyorsunuz? Ne oldu?
Şey, gitti, hoca gitti.
Gitti mi?
Hı hı.
Bir şey söylemedi mi?
Ee, şey, e, söylesene sen söyle.
Nereye gideceğini biliyor musunuz?
Ee, söyle, şey, e, akşam sekizde kalkan vapurla Akdeniz'e doğru gideceğini söyledi sadece bize. Osman motorla vapura kadar götüreyim dedi. Ee, biz de gelelim dedik, razı olmadı.
Ne zaman gittiler? Çok oldu mu?
Şey, biraz evvel çıktılar yola. Ya.
Biliyor musunuz? O benim babam. Babam! Babam o benim!